Bir sonraki konuşmacımız da araştırmacı, siberbulten.com olarak da yakından bilirsiniz zaten. Sayın Minhaç Çelik bize uluslararası işbirliğinin geliştirilmesini anlatacak. Şey mi? Aktif. Harika. 20 dakika var. Son 5 dakika uyaracağım.
Tamam.
İyi konuşmalar diliyorum şimdi.
Çok teşekkürler, sağ olun. Mikrofon çalışıyor mu?
Evet, geliyor.
Çalışıyor.
Пристроїв та приладів, які забезпечують SIP, IP-телефонію, VoIP-телефонію, пристроїв та приладів, які забезпечують доступ до локальної мережі всесвітньої інформації. Починаю оглядати шафу, документи, можливо, там будуть якісь. Ну, його особисті. А?
Efendim hepiniz hoş geldiniz. Biraz önce izlediğiniz görüntüler bir bilgisayar tamir dükkanından çekilmedi. Geçtiğimiz ay Ukrayna'nın başkenti Kiev'de polis baskınıyla düzenlenen siber suç çetesinin çökertilme operasyonunda çekildi. Bu siber suç çetesi nasıl çökertildi? Çetenin bu zamana kadar işlediği suçlar arasında yüz binlerce dijital cihaza sızarak banka bilgilerini elde edip banka bilgilerinden yüz milyonlarca dolarlık para elde ettiğine dair iddialar vardı. Birkaç ülkeden kolluk kuvvetleri operasyona iştirak ederek birkaç aylık bir süreçten sonra Emotet fidye yazılım grubunu, daha doğrusu Emotet yazılımını kullanan siber suç çetesini biraz önce görüntülerini izlediğiniz şekilde baskın düzenledi. Peki bunun benim sunumumla ne alakası var? Ben tam da uluslararası işbirliğini, siber suçlarla mücadele özelinde veya siber güvenlik genelinde uluslararası işbirliği hakkında konuşmadan önce böyle bir girişin faydalı olacağını düşündüm. Çünkü bu operasyonda şöyle bir ayrıntı var. Operasyonda Ukrayna polisini siz kameralar karşısında görseniz de Hollanda, Amerika, İngiltere, Fransa, yanlış hatırlamıyorsam Letonya başta olmak üzere birkaç ülkenin kolluk kuvvetleri ve istihbarat servisleri bir arada çalışıyor. Nasıl çalışıyorlar? Interpol koordinasyonunda birkaç aylık devam eden etkili, verimli bir istihbarat paylaşımı, bilgi paylaşımı sonrasında siber suçlular saklandıkları evde baskınla yakalanıyor. Ben şeyi almayı unuttum. Bir şey eksik diyorum ben de.
Sağ ileri, sol geri.
Çok teşekkürler. Bu siber güvenlik alanında uluslararası işbirliği dediğimizde aklımıza ilk siber suçlarla alanındaki işbirliği geliyor. Fakat işbirliği kurarken hangi aktörler hangileriyle kurulmalı, ilişki kurmalı, işbirliği tesis etmeli sorusuna cevap vermek için öncelikle siber alandaki aktörlere bir bakmamız lazım. Siber alanda diğer muharebe alanlarındaki gibi devletler en güçlü aktör olarak karşımıza çıkıyor. Fakat burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Devletler kara, deniz, hava, uzaydaki gibi tek aktör değil. Siber alanda farklı aktörleri de görüyoruz. Bunların arasında siber suç grupları var. Biraz önce kendileriyle tanıştık. Hacktivist gruplar var. İnandıkları ideolojiye paralel olarak, o ideolojinin menfaatine uygun olarak çeşitli siber saldırılar yapan. Uluslararası kurumlar var. Biraz önce Sayın Doktor Özarar'ın bahsettiği gibi ENISA, ITU gibi kurumlar. Teknoloji şirketleri var. Teknoloji şirketleri neden önemli? Çünkü bir tarafta teknoloji şirketleri bizim dijital dünyada kullandığımız cihazları üretiyor. Bu cihazlar içerisinde güvenlik açığı olabilir. Bilinçli bir şekilde yerleştirilmiş güvenlik zafiyetleri olabilir veya farkında olmadan güvenlik mimarisi yanlış tesis edilmiş ürünler olabilir. İkincisi, teknoloji şirketlerinde uzmanlık var. Başka bir aktör olarak karşımıza siber güvenlik şirketleri çıkıyor. Dünyanın küçük ülkelerinde, ben Estonya diyeyim, siz Belarus deyin, birkaç kişinin bir araya gelerek uluslararası anlamda, küresel anlamda ses çıkartabilecek işler yapan güvenlik şirketlerine biz son 10-15 yıldır rastlıyoruz. Peki bu siber güvenlik şirketleri devletlerle aynı düzlemde nasıl bir aktör olarak kabul edilebiliyor? Çünkü ellerindeki tehdit istihbaratı, yani siber saldırılarla alakalı gerçekleşen ya da gerçekleşmek üzere hazırlanan saldırılarla alakalı tehdit istihbaratı zannediyorum birçok devletteki siber tehdit istihbaratından daha fazladır. Aynı şekilde siber güvenlik şirketlerindeki teknik uzman birikimi yine birçok devlet kurumunda, bu sadece Türkiye'de böyle değil, daha fazla siber güvenlik uzmanlığına sahiptirler. Bunun temel nedenlerinden bir tanesi özel sektörün uzmanlara çok daha kompetitif, çok daha fazla para vererek onları kamu sektörünün elinden aslında bir şekilde alması. Siber suçlara geri dönersek, şimdi siber güvenlik stratejisinde uluslararası işbirliği 2013'ten beri yayınlanan stratejilerde tekrarlanan birkaç unsurdan bir tanesi. Peki nasıl sorusu belki eylem planında cevaplanmıştır fakat biz sıradan insanlar o eylem planına erişme şansımız yok gizli evrak olduğu için. Siber suçlarla mücadelede ne yapabilir diye Türkiye düşündüğümüzde bir araştırmacı olarak ben iki şekilde cevap verebiliyorum buna. Bir tanesi, Demin de bahsettiğim gibi Interpol ile geliştirilebilecek bir daha yoğun bir işbirliğiyle diğer ülkelerin elindeki siber tehdit istihbaratı kendi ülkemizin menfaatlerini korumak için kullanılabileceği gibi aynı şekilde uzmanlık da genişleyecektir. Yani Türkiye'deki kolluk kuvvetlerindeki uzmanlık da Interpol işbirliğiyle genişleyecektir. Geçmişte katıldığım bazı uluslararası kapalı toplantılarda birçok kolluk kuvveti temsilcisinin ben işte Macaristan'daki siber suçlarla mücadele birimindeki şu arkadaşla buradaki uluslararası konferansta tanıştığım için herhangi bir durum olduğunda direkt telefonla ulaşabiliyorum gibi kişisel kontağın önemini gösteren örneklerle karşılaşmıştım. İkinci basamak olarak Budapeşte Konvansiyonu. Budapeşte Konvansiyonu nedir? Budapeşte Konvansiyonu uluslararası siber suçlarla mücadelede için devletler arası oluşturulmuş bir anlaşmadır. Peki, önemli bir özelliği var. Hangi senede imzalandı? Hani biz şu anda çok moda bir tabirle diyoruz ya, Z kuşağı, Z kuşağı. Bizzat internetle alakalı, siber alanla ilgili buradaki suçlarla mücadele için oluşturulan bu Budapeşte Konvansiyonu aslında Z kuşağına ait değil çünkü 2000 yılında imzalandı. Ondan sonra çok az revize edildi, çok az güncelleme yapıldı. Ben bunun Türkiye açısından bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Neden? Çünkü Türkiye siber diplomasi alanında kendi kapasitesini kullanarak Budapeşte Konvansiyonu'nun daha güncel bir hale getirilmesini, günlük yani bugünün tehditleriyle mücadele etmede bizi daha etkin hale, dünyadaki kolluk kuvvetlerini daha güçlü hale getirmek için güncellenmesi konusunda başı çekebilir. Siber suçların dışında başka bir uluslararası işbirliği alanı muhakkak siber savaş. Savaş dediğimizde veya askeri operasyon dediğimizde tabii ki aklımıza ilk gelen uluslararası kurum NATO. NATO'nun siber güvenlik merkezi NCI var. Normalde kağıt üstündeki görevi NATO'nun kendi sistemlerini korumakla sorumlu olmak. Fakat NATO dediğimizde geleneksel olarak Rusya'nın veya eski Doğu bloku ülkelerinin geleneksel bir rakibinden, hafif tabirle rakibinden bahsettiğimizi unutmayalım. Dolayısıyla sıradan bir ülkenin kamu kurumlarına ait sistemlerden çok daha fazla saldırı alıyor NATO sistemleri. İronik bir şekilde daha fazla saldırı almasının şöyle bir avantajı var. Daha fazla saldırganla muhatap oluyor. Daha fazla saldırı çeşidi görüyor. Daha fazla teknik karmaşayla yüz yüze kalmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla NCI'nin elindeki tehdit istihbaratı üye ülkelerin, ittifaka bağlı ülkelerin yine siber güvenlik merkezleriyle paylaşılıyor. Dolayısıyla NATO ile olan işbirliği bizim orta uzun vadede elimizdeki siber tehdit istihbaratını önemli ölçüde genişletecektir.
Bir önceki sunumda da bahsedildiği gibi NATO'nun Estonya'nın başkenti Tallinn'de 2008'de kurmuş olduğu bir siber savunma mükemmelliyet merkezi var. Bu bir NATO'nun direkt merkezi değil, siviller de çalışıyor. NATO'nun akredite merkezlerinden bir tanesi. Dünyada birkaç akredite merkezi var. Bunlardan bir tanesi de Ankara'da terörizmle mücadele mükemmelliyet merkezi. Burasının kurulma amacı enteresan. 2007'de Rusya kaynaklı çok ciddi bir ulusal siber kriz yaşıyor Estonya. Ondan sonra ya bu konu önemli deyip stratejik seviyede yatırımlar yapılıyor. Bu stratejik seviyedeki yatırımları sadece ulusal bazda değil, aynı zamanda uluslararası düzleme de taşıyorlar. Ve böyle bir NATO akrediteli merkez başkentlerinde açılmış oluyor. Türkiye buraya üye. Buranın çeşitli faaliyetleri var. Bu faaliyetlerden bir tanesi uluslararası siber güvenlik tatbikatı Locked Shields. Demin çok sevindirici bir haber aldım. Nisan ayında düzenlenecek tatbikata Türkiye de katılacakmış ve özel kurumlar da buna dahil olacakmış. Bu sevindirici bir gelişme çünkü geçtiğimiz yıllarda katılmadığımız tatbikatlar oldu. Burada müthiş bir bilgi birikimi paylaşımı yaşanıyor. Aynı zamanda Türkiye'nin yetiştirmiş olduğu siber güvenlik uzmanları da Tallinn'e giderek tatbikattaki Blue Team, mavi takımda yer alabiliyorlar. İkinci mesele biraz daha aslında diplomatların backtrack diplomasi dediği arka kapı diplomasi aracı olarak kullanılan CyCon. Yine aynı şekilde 2008 yılında Estonya CyCon konferansını, siber güvenlik konferansını düzenlemeye başladı. Ve galiba 10-12. Yılı 2020'de de yaptılar online'da olsa tüm dünyadaki hem teknik alanda hem siber güvenlik yönetişimi alanında öne çıkan uzmanların buluşma noktası haline geliyor Mayıs'ın ortasında düzenlenen CyCon konferansı. Buraya da yine Türkiye'den katılımlar oluyor. Kesinlikle artırılması gerektiğini ben şiddetle tavsiye ediyorum. Peki bu zamana kadar zaten olması gereken, belki de bir ölçüde yapılan şeylerin nasıl genişletilebileceğinden bahsettik. Sunumun bundan sonraki kısmında ise temas etmek istediğim nokta biraz daha konvansiyonel olmayan diplomasiyle siber güvenlik alanında Türkiye'nin kapasitesinin nasıl geliştirileceğiyle alakalı. Bununla ilgili kurulması gereken uluslararası ilişkiler, işbirliklerinden bir tanesinin ben teknoloji şirketleriyle, ikincisinde siber güvenlik şirketleriyle olması gerektiğini düşünüyorum. Demin de bahsettiğim gibi siber güvenlik şirketleri, yani çok çeşitli devletlerin şehirlerinde kurulmuş ama küresel boyutta iş yapan siber güvenlik şirketlerinin elindeki tehdit istihbaratı muazzam. Yani herhangi bir siber güvenlik uzmanına onu götürdüğünüzde emin olun gözleri parlayacaktır.
Peki bu tehdit istihbaratını ne yapıyorlar? Bir kısmını belirli periyotlarla yayınladıkları raporlarda kamuoyuyla paylaşıyorlar. Fakat zaten daha önce de belirtildiği gibi aşağı yukarı 6 ay sürüyor bir sistemin siber saldırıya uğradığının sistem sahiplerince anlaşılması. Dolayısıyla bu siber tehdit raporlarının yayınlandığı zaman aslında birçok kurum için geç kalmış oluyor. Bizim bir şekilde bence inovatif bir mekanizmayla bu şirketlerle iletişim kurarak, gerek özel sektör, gerek başka diplomatik kanallarla iletişim kurarak ellerindeki bu tehdit istihbaratını gerçek zamanlı olarak elde edebilmemiz lazım. Ve bunu hareket edilebilir istihbari bilgi olarak, actionable intelligence olarak almamız gerekiyor ki ülkemizin siber alandaki menfaatlerini daha etkin bir şekilde koruyalım. Diğer bir konu uzmanlık birikimi. Yine siber güvenlik şirketlerinde ciddi bir uzmanlık birikimi var. Bu uzmanlık birikiminin kamu kurumlarının sistemlerini korumada da, ülkenin siber alandaki ulusal menfaatlerini korumada da dönüştürücü bir yapıyla buraya aktarılması gerekiyor. Yani bu uzun yıllardan beri çok ciddi kurumların, düşünce kuruluşlarının, dünyadaki çeşitli düşünce kuruluşlarının uzun uzun raporlar yayınladığı bir konu. Public-Private Partnership, PPP, özel kamu birlikteliği, işbirliği. Fakat buna dair ortaya konulmuş çalışan model maalesef dünyadaki birkaç ülke dışında çok bulunmuyor. Dolayısıyla Türkiye'nin de bu alana yoğunlaşarak sadece ülkedeki yerli milli ürünlerin geliştirilmesiyle alakalı değil, dünyadaki küresel ölçekte iş yapan firmaların elindeki tehdit istihbaratını gerçek zamanlı olarak alabilme konusunda da etkin bir işbirliği kanalına ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Zannediyorum 2 dakikam daha var. 5 dakikam daha mı var? Ama ben programa çok şey yapmayayım. Anladım. O halde zannediyorum kimse soru soramayacak pandemi koşullarından dolayı. Şayet bahsettiğim konularda bir iletişim kurmak isterseniz mail adresim üzerinden iletişim kurabiliriz. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.